Evet, Serap'ı gönderiyoruz Güney Akdeniz'de. Serap, evet burada bitiyor, seninle vedalaşacağız.
Çok güzel bir şekilde geleceğim.
Evet, Limanayık Yaşam Derneği'ne çok teşekkür ederiz seni kabul ettiği için. Allah razı olsun.
Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Güney Akdeniz'den gidiyor Serap. Mutlu musun kız? Mutsuz musun? Bir söylesene duygularını.
Çok mutluyum. Çok güzel olacak. En azından bir umut ışığı.
Tamam.
Hiç kimsenin ışığı sönmesin inşallah.
Seni inşallah oraya geldiğim zaman seni çok güzel göreceğim.
Çok güzel olacak her şey.
Tamam.
Sağ olun.
Tamam.
Minnettarım hepinize.
Serap, bana dön bak.
Efendim. Döndüm.
Çok güzel oldun. Güle güle giy.
Teşekkür ederim.
Şimdi yola çıkıyoruz. Allah nasip ederse. 9'da otobüsümüz var. Ne hissediyorum Serap?
Yani yeniden doğmak gibi bir şey bence. Yani dünden beri güvende olmak çok güzel. Sizin sıcaklığınız, yeni bir başlangıç. En azından umut ışığı çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Her şey için, herkese.
Evet, yine 242 Serap kızımızın eşortmanını, taytını, sivitini, kürk yeleğini hepsini verdi. Sağ olsun. Allah razı olsun. Şimdi giyecek bunları, Allah nasip ederse de yola çıkacak.